Sevgili öğrenciler, A Y T fizik denemelerinin üçüncüsüyle Bilgi Sarmal yayınlarıyla beraberiz. Birinci sorudan itibaren başlayalım sevgili öğrenciler. Evet, birinci sorumuz ne diyor? Kış aylarının gelmesiyle lastik değişimi yapmak isteyen sürücü bijon anahtarı kullanarak X noktasına uyguladığı kuvvetle vidayı gevşetmeye çalışmasına rağmen bijon anahtarını döndüremiyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Birinci yargı, uyguladığı kuvvetin büyüklüğünü artırarak vidayı gevşetebilir. Evet, sonuçta tork etkisi büyüyeceği için vidayı gevşetme olayı olabilecektir. Yani bu doğrudur. Aynı büyüklükteki kuvveti Y noktasından uyguladığı zaman sevgili öğrenciler, o halde gene torkun büyüklüğü artacağı için yani yapabilir, döndüremiyordu. Yani Y noktasından uyguladığı zaman da yapabilir. Vida dönmeye başladığında kuvvetin oluşturduğu tork sayfa düzleminden içeri doğru yönelimlidir. Şöyle yapalım. Diyelim ki bu noktada bir F kuvveti var. Konum vektörümüzü böyle R olarak, bunda F olarak gösterdiğimiz zaman avuç içimizi R'den F'ye doğru kapattığımızda baş parmağımız nereyi gösterecektir? Sayfa düzleminin içine doğru gösterecektir. üç de doğrudur. O halde yanıtımız E seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, ikinci soruya gelelim. İki, ikinci soruda trenlerin hızlarının büyüklükleri arasında ilişki V L, V K, V M olduğuna göre K treni batı yönde gidiyormuş. L ve M trenleri de doğu yönünde gidiyormuş. Dolayısıyla yargılanan hangileri doğrudur diye soruluyor. Hemen şöyle yazalım bir kere. K'yı ayrıca yazalım. K diyelim, L diyelim, bir de M diyelim. Evet, K'nın ne, ne tarafa doğru gidiyor? kırk metre bölü saniye ile, yani bunu kırk diyelim isterseniz. Buna eksi kırk diyelim dolayısıyla. L'ye de elli diyelim sevgili öğrenciler. O da ne tarafa, bu tarafa doğru gidiyor. Ona da artı elli diyelim tabii ki doğal olarak. E, M'ye de bu, o da doğu tarafına doğru gidiyor. Ona da artı otuz diyelim. Peki o halde birinci yargıdan itibaren başlayalım. K, M'yi nasıl görecektir? Evet, K'dan M'ye doğru bakıyoruz sevgili öğrenciler. Ters çevirip ucuna eklememiz gerekmekte. E, M'nin artı otuz olduğunu biliyorum. K'yı ters çevirdikten sonra ne edecektir? Artı kırk haline gelecektir. Dolayısıyla artı yetmiş olacaktır. Nedir bu? Tabii ki artı yetmiş olduğu için doğu çıkacaktır. Ama ne demektedir? Bize batı demektedir. O halde bu yanlıştır. Yani bir numara yanlış. Peki M, L'yi görecek bu sefer. M, L'ye bakacak. M'nin hızı nedir? E, M'nin hızı artı otuzdur. L'ye bakacağı için ilk önce L'yi yazmamız lazım. Artı otuz. Buna ters çevirip ekliyorum. Yani M'yi ters çevirdikten sonra artı eksi otuz diyeceğim.
O halde cevabım kaç çıkacak? Artı yirmi çıkacak. Doğu çıktı. Peki ne diyor? Doğu yönünde gidiyormuş gibi görür mü? Evet, doğru çıktı. Bakın gördünüz mü? L treni bu sefer L K'ya bakacak. L K'ya baktığımda sevgili öğrenciler K'nın hızı eksi kırktı. Hemen L'yi ters çevirip ucuna eklememiz gerekiyor. Artı eksi elli dedim. Bu da eksi doksan çıktı. Buna da ne, ne çıkmakta? Bu da batı çıkmakta. Buna da ne diyor? Doğu diyor. O halde bu da yanlış. Tek doğrumuz ikinci numaralı yargıdır. Yani sonuçta yanıtımız B seçeneğidir sevgili öğrenciler. üçe geçelim. Evet, Umut'un kaldığı, katıldığı yarışmada masanın üstündeki eşyalara zarar vermeden örtüyü çekmesi gerekiyor. Örtüyü hızla çeken Umut bardakları devirmeden örtüyü almıştır. Umut'un başarılı olmasında kavramlardan hangilerinin etkisinden bahsedilebilir? Bir kere örtünün kaygan olması gerekmekte. Yani bardaklarla örtü arasındaki sürtünme katsayısı minimum olması gerekmekte sevgili öğrenciler. Bu doğrudur. E sonuçta e, bir kuvvet uyguladığı zaman e, ne oluşturacaktır? Bardaklar üzerinde bir eylemsizlik oluşturacaktır. Ne kadar fazla kuvvetli çekerse sonuçta eylemsizlik de o kadar büyük olacaktır. O yüzden eylemsizliğin etkisinden de kesinlikle bahsedebiliriz. Sonuçta örtüye kazandırdığı ivme de bardaklarda eylemsizlik olarak kendisini gösterecektir. O halde her üçünden de bahsedilebilir. Yani yanıtımız E seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, dördüncü soruya geldik. X noktasından V hızıyla yatay atılan cisim T süre sonra A noktasından geçiyormuş. Bakın ne kadar T sürede ilerledi. Yatayda iki birim. iki T anında dikeyde H kadar gittiyse bir üç H daha gidecek sevgili öğrenciler. Burası da üç H oldu. Yatayda bir iki birim daha gidecek şöyle. Ama tabii ki üç H kadar aşağıda gitmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu noktadan gidecektir. D noktasından, yani yanıtımız D'dir sevgili öğrenciler. Evet, beşinci soruya geldik. E, levhanın ağırlık merkezi O noktasında, no, noktasıymış. Ağırlık merkezinin ok yönde kayması için hangileri yapılması lazım? Öyle iki parçanın gene e, kütle merkezi sevgili öğrenciler okla gösterilen e, çizginin neyinde olacak sevgili öğrenciler? Hizasında olacak. E, dolayısıyla X ile Y'ye baktığımız zaman sevgili öğrenciler, bakın X ile Y'nin kütle merkezlerini birleştiren nereden geçecektir? Tam okun hizasından geçecektir. O halde X ile Y'ye birer tane parça ilave ettiğimizde o halde kütle merkezi sağa doğru kayabilecektir. Yanıtımız beşinci soru C seçeneğidir. Altıncı soruya geldik. Altıncı soruda M kütleli makaraya sıkıca sarılı bir ipin ucuna, ipin ucuna M kütleli cisim bağlanıyor. Cisim serbest bırakıldığında makara merkezinden geçen eksen etrafında dönmeye başlıyor. Sorumuzu biraz büyütelim. Daha net olarak anlaşılabilmesi için sevgili öğrenciler. Şöyle biraz büyüttük.
Makara sarılı ip bitinceye kadar yargılanan hangileri doğrudur diye soruluyor. Bir kere ilk önce ip gerilmesini yazalım. Aşağıya doğru bir M G vardır ve M'imizin değeri sabittir. Sonuçta bir ne oluşturacaktır? Bir değer oluşturacaktır, bir kuvvet oluşturacaktır. İpteki gerilmeye de tabii ki T dediğimiz zaman M G eksi T eşittir M çarpı A'dır. E sonuçta M G belirli bir sabit bir değeri vardır. M'nin de sabit bir değeri olacağı için tabii ki doğal olarak A da sabit bir değere ulaştıracaktır sistemi. Yani ipteki gerilme kuvvetinin değişmeyeceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki makaranın açısal momentumu artar mı? L eşittir I çarpı omega diyelim. Sonuçta sevgili öğrenciler I sabittir. Omega da artacağı için, yani omega'nın değeri, yani açısal hızın da art, artmasından dolayı o zaman L de artacaktır. Çünkü omega da artacaktır. Cismin mekanik enerjisi azalır mı? Hemen mekanik enerjiyi yazalım sevgili öğrenciler. Cisim H kadar aşağı indiğinde M G H kadar bir potansiyel kaybedecektir. Bu cismin bir bölü iki M V karesi aynı zamanda dönen cismin dönme kinetik enerjisini arttıracaktır. O halde sadece aşağıya doğru iniş e, cisme bir kinetik enerji kazandırmakla beraber cisme de dönme kinetik enerjisi kazandıracaktır. O halde cismin mekanik enerjisi de azalacaktır. Çünkü e, mekanik enerji tamamıyla kendi potansiyelindeki değişiklik e, neye sebeptir? Sadece kendi kinetik enerjisinin artması değil, dönme kinetik enerjisi artacağı için mekanik enerjisi azalır bilgisi de sevgili öğrenciler doğrudur. Yanıtımız E seçeneğidir. Evet, yedinci soruya geldik. Güneş etrafında eliptik bir yörüngede dolanan dünya yörüngesi üzerinde X ve Y noktalarından geçerken yargılanan hangileri doğrudur diyor. Bakın R birin R ikiden büyük olduğunu söylemekte sevgili öğrenciler. Açısal hızlarının büyüklüğü eşittir diyor sevgili öğrenciler. Açısal hızların büyüklüğü eşit değildir çünkü farklı uzaklıktaki noktalardan geçmektedir. R iki nedir? Daha küçük bir değer olduğu için açısal hızlarının farklılığı uzaklığa göre farklı olduğu için sonuç olarak farklı değerler gösterecektir. Yakından geçerken daha açısal hızının değeri büyük olacaktır. Uzaktan geçerken açısal hızının büyüklüğü değişecektir. O halde bu yanlıştır. Çekim potansiyel enerjileri eşittir diyor. İki e, kütle arasındaki çekim potansiyel enerji aralarındaki uzaklığa bağlıdır sevgili öğrenciler. Dolayısıyla çekim potansiyel enerjilerinin eşitliği diye bir şey sö- söyleyemeyiz. Çünkü X ve Y noktalarında uzaklıklar farklıdır. Ama toplam enerjide dışarıdan bir tork olmadığı için sisteme sonuç olarak sevgili öğrenciler toplam enerjileri eşittir diyebiliriz. Yani sadece üçtür. Yanıtımız C seçeneğidir sevgili öğrenciler.
Evet, sekizinci soruya geldik. Burada K L noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır cisim. beş saniye sonra cismin kuvvet, hız ve konum vektörleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? K'dan başladık sevgili öğrenciler. sıfırıncı saniyede burada e, hangi noktadan başladık? L noktasından harekete başladık. Düzeltiyorum. sıfırıncı saniyede burada sevgili öğrenciler şunu bir silelim. Şöyle yapalım. Dördüncü saniyede tekrar hangi noktada? Bu noktada. Beşinci saniyede o zaman şöyle bir noktada değerlendirebiliriz. E, bu noktanın konumuna bak, baktığımız zaman denge konumundan cismin bulunduğu noktaya bir doğru parçası çizeceğiz. Cismi gösteren, o halde konumumuzun sola doğru olduğunu görmekteyiz. Kuvvet de daima ne tarafa doğrudur sevgili öğrenciler? Merkeze geri çağırıcı bir kuvvet vardır. Bu şekilde e, cismimizin hareketi de ne tarafa doğrudur? Sonuçta e, bu tarafa doğru bir hareketi söz konusudur. O halde hız vektörü de sağ tarafa yönlüdür. Yani buna uygun seçenek de sevgili öğrenciler sonuç olarak A seçeneğinde kendini göstermektedir. Evet, dokuzuncu soruya geldik. E, G yer çekimi ivmesinin G olduğu bir ortamda düşey düzlemde paralel levhalar arasında V hızıyla fırlatılan bir elektron doğrultu değiştirmeden hareket ediyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Bakın üçüncü yargıya baktığımızda hızın artması sonuçta zaten şu an bir denge denge sağlanmış. Dolayısıyla bir yol, bir yolunu izler bilgisi yanlış bir bilgidir sevgili öğrenciler. Yani e, sonuç olarak dokuzuncu sorumuzun e, üç numaralı yargısı yanlış bir bilgidir. Peki üreticinin gerilimi arttırılırsa sevgili öğrenciler, gerilim arttırılırsa bakın E'nin değerine bakalım. V bölü D idi değil mi? E, V artarsa E de artacaktır. Sonuçta cisim üzerindeki kuvvet de artacaktır sevgili öğrenciler. Cisim üzerindeki kuvvetin artması burada bir kere denge vardır. M G ile nedir? F E yani elektriksel kuvvet birbirini dengelemektedir. E'nin artması sonuç olarak F E'yi arttıracağı için e, bir numaralı yolu izler bilgisi de doğrudur. E, levhalar arasındaki uzaklık artarsa sevgili öğrenciler bu sefer E azalacaktır. Yani e, arttırılırsa dolayısıyla E'nin de artması, azalması demek, art, e, azalması demek dolayısıyla M G lehine kuvvetin bozulması demektir sevgili öğrenciler. O halde iki numaralı yolu izleyeceği bilgisi de doğru olacaktır. Çünkü iki numaralı yörüngede nedir? E, denge bozulmuştur. M G daha büyük gelmektedir artık F E'den, sonuçta iki de doğrudur. Yani dokuzuncu sorumun cevabı C seçeneğidir. Kaldı beş soru.
Evet, özdeş lambalar sığaçlar kullanarak şekildeki devreler oluşturuluyor. Buna göre K L M lambalarından hangileri üreteçler devreye gerilim sağladığı sürece ışık vermeye devam eder diyor. Bakın birinci şekilde sevgili öğrenciler e, sığaç e, paralel bağlanmış sığacı dolduracaktır. Aynı zamanda sığaç paralel bağlandığı için sığacın dolması lambanın çalışmasına engel teşkil etmeyecektir sevgili öğrenciler. Ama e, dolayısıyla bir numaralı yargı doğrudur. Ama ikinci devrede sığacın dolması iki nokta arasındaki eş potansiyele sahip olmasından dolayı artık burada bir açık anahtar vazifesi görecektir. Açık anahtar vazifesi gördüğü için de L'ye akım ulaşmasını engelleyecektir. O halde bu ışık vermeyecektir sevgili öğrenciler. Üçüncüye baktığımızda sevgili öğrenciler bu sefer alternatif akım devresidir. E, tam olarak sığacın dolmasına alternatif akım e, jeneratörü e, yeterli olmayacaktır. Çünkü bir dolacaktır, bir boşalacaktır. Ama bu dolma ve boşalma esnasında lambamızın üzerinden sürekli akım geçeceği için lambamız sürekli yanmaya devam edecektir. O halde yanıtımız K ve M olacaktır sevgili öğrenciler. Evet, e, on birinci soruya geldik. on birinci soruda bir kırınım deneyi. Kırınımın olabilmesi için bir şart vardır sevgili öğrenciler. Sonuçta dalga boyuyla e, yarık genişliği, yani mendireğin genişliğiyle ilgili bir durum söz konusudur. Lambda eğer büyük olursa sonuçta e, omega'dan e, kırınım ne olacaktır? E, artacaktır sevgili öğrenciler. Yani omega'nın azalması e, limanın girişinin azalması demektir. Ağzın azalması sonuçta bir doğrudur. Su derinliğinin artması da aynı zamanda lambdayı artacağı için sağlanabilecektir kırınım aynı şekilde. Ama dalgaların genliğinin artması lambda ile bir ilişkisi, ilişkisi yoktur. Çünkü kırınımın olabilmesi için şartımız lambdanın omega'dan e, kırınıma uğraması şartından, yani açık genişlikten büyük olması şartıdır. Dolayısıyla genlikle bir ilişkimiz yoktur. bir ve iki doğrudur. Yanıtımız C seçeneğidir diyorum. on ikinci soruya geldik. on ikinci soruyu radyoaktif bir çekirdek ışıma yapıyor. Bu ışıma sonucu kütle numarası değişmiyor. Verilenlerden hangileri olabilir diyor. Bakın gama ışımasında sonuçta sevgili öğrenciler kütle numarasının değişmediğini görmekteyiz. Ama alfa ışıması ve beta ışımasına baktığımız zaman kütle numarası ne, nedir? Sonuçta e, hem kütle numarası hem de atom numarası değişmiştir. Bir helyum ışımasını e, vermekteyiz. Yani burada alfa ışıması diyebiliriz buna. Alfa ışımasında. Sonuçta sevgili öğrenciler, diğerlerine baktığımız zaman sevgili öğrenciler, e, yani burada e, ne demişti? Kütle numarası değişmiyor. Alfa ışımasında değişti sonuç olarak.
Sevgili öğrenciler, e, beta ışımasına baktığımız zaman e, sezyum atomu girmiş, e, gene baryum atomu çıkmış ve kütle numarasının değişmediğini görmektesiniz ama atom numarası değişmiş. E, beta'nın hem art, eksi hem de artı bozunumu vardır. Proton ve nötrona dönüş, nötron protona dönüşüyor beta eksi ışımasında. E, beta artıda da proton nötrona dönüşüyor. Sonuçta kütle numarası proton ve nötronun oluşumunun toplamını e, sabit olacağı için de onda da herhangi bir değişmeye meydana getirmeyecektir. Ama alfa aşamasında değişecektir. Çünkü bambaşka bir e, atom ortaya çıkmaktadır. Sonuçta helyum ışıması yapmaktadır. O halde sadece iki ve üç doğrudur. Yanıtımız D seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, on üçüncü soruya geldik. on üçüncü soruda sevgili öğrenciler düzgün elektrik alanımız var. Manyetik alanlar içinde yükler şekillerdeki gibidir. Buna göre numaralandırılmış sistemlerde e, yüklerden hangileri elektromanyetik dalga oluşturabilir diyor. E, elektrik alan sevgili öğrenciler birinci şekilde cisim üzerinde bir ivmeli harekete sebep olacaktır. Çünkü üzerine etki eden kuvvet F eşittir Q çarpı E diyoruz. E, sonuç olarak burada bir ivme vardır. O halde burada e, elektromanyetik dalga oluşturabilir. Çünkü yüklü parçacık ivmelenmektedir. E, ikinci şekilde ise sevgili öğrenciler burada gene cisim üzerinde bir ne oluşturacaktır? E, ivmeli hareket oluşturacaktır. O halde bu ivmeli hareketten dolayı e, sonuçta parçacık gene ivmelenecektir. Yani bunda da buna da etki eden kuvvet gene F çarpı Q E'dir. İvmeli bir hareket neticesinde e, bunda da bir e, ivmeli hareketten dolayı elektromanyetik dalga oluşumunu görebilmekteyiz. Peki burada ise burada sonuçta cisim üzerine e, V çarpı B yaptığımız zaman sevgili öğrenciler e, daima e, yörüngesine dik bir kuvvet etki edecektir. E, V'den B'ye doğru avuç içimizi kapattığımızda şu şekilde bir kuvvet oluşacaktır. Bu da bunun çembersel hareket çizmesine sebep olacaktır sevgili öğrenciler. E, çembersel harekette de sonuçta merkezcil kuvvet oluşturacaktır. Merkezcil kuvvette de bir ivme vardır sevgili öğrenciler ve daima merkeze doğrudur. Hızda bir değişiklik, hızın büyüklüğünde bir değişiklik olmasa bile hızının yönünün değişmesi bile bir ivmenin sonucudur. Çünkü hızının yönünün değişmesi de hız değişikliğini göstermektedir. Dolayısıyla elektromanyetik dalga on üç yani üç numaralı e, şekilde de görselde de oluşabilecektir. Yanıtımız on üçüncü soru E seçeneğidir diyorum ve on dördüncü son soruya geçiyorum. Bu soruda sevgili öğrenciler bir fotoelektrik deneyimiz var. Bu fotoelektrik olayında metale düşürülen bir ne vardır? E, Foton vardır. Bu fotonun bir enerjisi vardır. Belirli bir e, enerjiye sahip foton da ne yayınlayacaktır? E, enerji verecektir sisteme ve kinetik enerji kazandıracaktır. Yani fotoelektrik olanı metale düşen ışığın frekansıyla fotoelektronların maksimum kinetik enerjileri arasında aşağıdaki grafiği görmekteyiz. Buna göre e, metalin cinsi evet e, nü sıfırı belirleyecektir sevgili öğrenciler. Bunun altındakinde ne koparmayacaktır? Elektron koparması ve kinetik enerjisi oluşması oluşmayacaktır sevgili öğrenciler. E, denklemi yazarsak H nü eşittir H nü sıfır artı E K'dır. Kopan elektronların kinetik enerjisidir. Bu da eşik bağlanma enerjisidir. Buraya bağlanma diye yazalım. Bu da metalin cinsiyle ilişkilidir. Bu da gelen fotonun enerjisidir. Gelen enerji diyelim. Gelen enerji. Bu fotoelektriğin en önemli formülüdür. E, o halde e, metalin cinsi V sıfırı e, değerini etkileyecektir sevgili öğrenciler. Işığın şiddeti grafiği etkilemeyecektir. Çünkü ne kadar fazla da foton göndersek de belirli bir bağlanma enerjisinin altında olduğu için sonuçta grafiği etkilemeyecektir sevgili öğrenciler. Yani enerji oluşmayabilecektir. E, elektronlar kopmayabilecektir. Dolayısıyla etki, etkilemez. Yani foton sayısının önemi yoktur sevgili öğrenciler. Grafiğin eğimi tüm metaller için aynıdır diyor sevgili öğrenciler. Evet, tüm metaller için aynıdır. E, tüm metallerde grafiğin eğimi Planck sabitini vermektedir. Planck sabiti. O halde o da doğrudur. Yani yanıtımız sevgili öğrenciler E seçeneğidir diyorum. Ve böylece bir testin daha sonuna geldik. Bir başka testte, yani dördüncü denemede görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere sevgili öğrenciler.